Mehmet geceleri uyuyamıyordu. O gece saat üç civarı uyumadan önce odasını telefon kamerasıyla kontrol etmek istedi. Çünkü sık sık odasında birinin dolaştığını hissetmeye başlamıştı. Kamerayı odada gezdirdi. Hiçbir şey yoktu. Tam telefonu indirecekken yanlışlıkla aynaya çevirdi. Ekranda odanın köşesinde çömelmiş birini gördü. Başını eğmiş, kıpırdamadan duruyordu. Mehmet'in kalbi hızlandı. Hızla başını kaldırıp köşeye baktı. Köşe bomboştu. Ama telefonu tekrar kaldırdığında figür hala oradaydı. Yüzü yoktu. Sadece kocaman, simsiyah göz çukurları ve kulak hizasına kadar uzanan bir gülümseme vardı. Mehmet panikle telefonu düşürdü. Cam çatladı ama ekran hala açıktı. Telefon yerdeyken titrek bir açıyla köşeyi göstermeye devam ediyordu. Ve o an figür çıt çıkarmadan ağır ağır odanın ortasına doğru yürümeye başladı. Mehmet'in gözleriyle göremediği ama telefon ekranında görülen bir adımla figür her adım attığında ekrandan garip bir cızırtı sesi yükseliyor. Kameranın ışığı titriyordu. Mehmet korkuyla donup kalmıştı. Telefon ekranındaki yaratık gülümseyerek dudaklarını kıpırdattı. Ekranda ses çıkmıyordu ama Mehmet dudak hareketlerini okuyabildi. Sıra sende. Sabah ailesi odaya girdiğinde Mehmet'in yatağı boştu. Telefon hala yerdeydi. Ekran açıktı. Kamerada köşede hala biri çömelmişti. Ama bu kez onun yüzü Mehmet'in yüzüydü.